Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar şimdi çok fazla e, kitap tavsiyesinde bulunmamı istediniz. Öncelikle gençler ben e, diğer derslerden ziyade ilk önce matematikle başlamak istedim. Şimdi sizlere ben matematiği anlatacağım gençler. E, bu sene biliyorsunuz değişik bir sınav sistemi oldu. E, bu sene ondan dolayı çok fazla böyle genellemek istemiyorum. Çünkü e, yeni nesil soru tarzı dediğimiz aslında çok fazla bana göre çıkmadı. Yani eski tarz soru tarzlarını yeni nesil uyarlamaya çalışmışlar ama ağırlıklı olarak da gençler yine eski tarz sorular çıktı diyebiliriz hani bu konuda. Şimdi benim kendimin e, gördüğüm, çözdüğüm, bana gelen sorulardan baktığım gençler, ben size birkaç tane yayın adı söyleyeceğim. E, bunlar gerçekten üst düzey yayınlar. Zaten bunların çoğunu hepiniz de biliyorsunuz. Zaten ben demesem de çoğunu zaten kendiniz de alıp çözeceksinizdir. Çünkü piyasada en çok e, dolaşan e, kitaplar bunlar gençler. E, yani ben şunu gördüm aslında. E, YouTube'da mesela gelen videolarda hocaların yakaladığı soru tarzları daha fazlaydı. Mesela Şenol Hoca soru paylaştı. Ee, hani yakaladığına dair e, kitabından güzeldi yani, hani yakalamış da bayağı da güzeldi gençler. Buradan da selam olsun hani soru tutturduğu için. Ben de soru tutturdum gençler. Zaten kanalıma bakabilirsiniz. Şimdi gençler Apodemi yayınları var, tamam mı? Zor bir yayın ama mesela çözülmesi gereken bir yayın. Şimdi her sene yani her sınav sistemi de böyle olacak diye bir kaydı da yok. Hani bu sürekli değişiyor. Hani ondan dolayı da gençler hani mesela Apodemi e, orijinal yayınları var mesela. Gerçekten güzel soruları. E, endemik yayınları var gençler. E İ S var mesela. Bak E İ S'i muhakkak çözün. Öğrenciler genelde bu işte diğer yayınlardan E İ S'e bakma fırsatı bulmuyor ama ben E İ S'e de bakmanızı istiyorum gençler. Yani bence bakın, ben size söyleyeyim onu. Tabii en önemlisi gençler Milli Eğitim'in kendi kitapları, kendi yayınları. E, bunlar çok çok önemli. Yani kendi yayınları derken çıkmış sorular ve e, yayınladığı sorular var gençler. Bunlara bakmanızda çok ama çok fayda var. Ben çok fazla inceleyemedim. Şimdi belki de kendi sorduğu sorulardan sınavda soru sormuştur, bilmiyorum. Hani çok fazla dediğim gibi e, inceleme fırsatım olmadığı için o konuda genel bir şey söyleyemiyorum ama her zaman Ö S Y M'nin yayınladığı sorular bence bakılması gereken önemli konulardır. Benden sizlere demesi gençler üç dört beş yayınları var. Evet gerçekten sorular güzel, kaliteli. Şimdi benim gençler bakın sizlerden bu yani hiçbirinden ben reklam almadım bak onu da söyleyeyim bu arada. Sadece sizlere yardımcı olmak adına, bilgi vermek adına yardımcı olmak istiyorum şu an. Mesela merkez yayınları var, Aydın yayınları var, antrenör yayınları falan da var. Ben bunlara ilgili sorular sadece öğrencilerden gelen soruları çözdüm. Ama bir kitabı oturup da baştan sona çözmedim. Yani ondan dolayı da bunlar hakkında bir şey söyleyemiyorum. Kitaplarını inceleme fırsatım da olmadı. Hani elimde olmadığı için çok fazla. Ama bu diğer yayınlar mesela gençler Bilgi Sarmal mesela. Hani bunlara göre biraz daha kolaydır. E, konuyu öğrenmek açısından bence önemlidir. Zaten e, kitaplardan önce gençler öncelikle konuyu öğrenmenizi istiyorum. Konuyu iyi öğrenirseniz zaten Soruları çözersiniz. Aslında olayın mantığı burada bitiyor gençler, hani konuyu iyi öğrenmekte bitiyor. Sizler konuyu ne kadar iyi öğrenirseniz inanın soruları o kadar kolay çözersiniz. Ee, çok soru çözmekten ziyade nitelikli soru çözmek taraftarıyım. Yani bir soruya yirmi dakika zaman ayırabilirsin, on dakika zaman ayırabilirsin. Bu önemli değil. Yani bir de gençler geçen sene sınav mesela hani gerçek bir sınav değildi. Türev yok, integral yok, limit yok. Yani hani on iki sınıfın ikinci dönemi hiçbir derste yoktu. Hani ondan dolayı da çok da böyle baz almak aslında istemiyorum. Yani benim önemli olan, benim gördüğüm iki bin on dokuzun hani baz alınması gerekiyor. Çünkü bu seneki sınav, süreç, her şey çok karışıktı. Yani ek süre verildi, bilmem cart oldu, curt oldu. Hani ondan dolayı bu sene ben çok fazla böyle kafa yormak istemiyorum. Sizler de bu seneki sınav sistemine çok fazla böyle kafa yormanızı bence yapmayın. Yani doğru olmaz gençler. Hani benim diyeceklerim size bu kadar. Ama diğer derslere ilgili gençler tabii ki örnek bulunacağım. Ee, yani onunla ilgili video çekeceğim gençler. Ee, sizleri için elimden gelen her şeyi yapacağım. Sizler merak etmeyin gençler. Her şeyin en güzeli sizler için olacak bu sene. K P S S sınavına hazırlandığım için e, yaz kampı başlatamadık. Buna dolayı kusura bakmayın gençler ama eksiğimizi okul açıldıktan sonra, yani sınavdan sonra, yani Ekim'den sonra yardıracağız. Siz hiç merak etmeyin gençler. Ben geçen seneki gibi sizlere dediğim gibi A Y T'den otuz beş net üstü, bak banko, T Y T matematikten de otuz net üstünü kesin yakalayacağız ama hedefimiz otuz üç otuz dört tane kesin yakalamak. Siz bunları hiç merak etmeyin gençler. Kanalı takipte kalın. Yani bak şimdi hoca, bu hoca ne diyor? Bu hoca ne diyor diyeceksiniz. Aç benim videolarımı. Türevden yüz soru tarzı çözmüşüm. Trigonometriden yüz tane soru tarzı çözmüşüm. Bir bak. Bir bak. Çıkmış mı çıkmamış mı? Hani bunu kararını kendin ver gençler. Hani o yayın bu yayın şu yayından ziyade her zaman şunu ben söylüyorum. Her yayın kalitelidir. Her yayın güzeldir. Hiçbir kimse bir yayını boşa yazmaz gençler. Bunların hepsi ciddi bir emek istiyor. Hani çok da böyle hani piyasada popüler yayınlar var. Evet haklısın ama bunların dışında da bence yayınlara bakmanıza tavsiye vardır. Ben bunu şuna benzetiyorum. YouTube kanalı mesela adam bir milyondur. Bir şey öğrenemezsin. Ama abone sayısı on bindir. Çok şey öğrenirsin. Ben bunu tamamen bununla kıyaslıyorum gençler. Ee, siz hiç merak etmeyin. Hani ben P D F olsun, notlar olsun, size hepsini paylaşacağım. Bu seneki sınav, yani ders anlatış sistemim e, tablet üzerinden olacak gençler. Tamamen sizin istediğiniz gibi olacak. Yani nasıl hocam? Tabletten adam akıllı ders anlatacağız gençler. Yani evet ben el yazımla yazdım ilk yıl. Yani ilk, bundan önceki dönemlerde. Şundan dolayı gençler, matematik yazılarak öğrenecek bir ders olduğu için. Ben bunu sizlere aşılamak için böyle bir yol seçtim. Yani matematik beni izlerken yazmanız gerekiyor. Başka yayınlar, yani başka bir video izlerken yazmanız gerekiyor. Her ders için bu böyledir. Ne kadar çok yazarsanız sizin için o kadar çok iyi olacaktır. Ben de bundan istinaden hani yazarak anlattım. Yazarak çalıştım. Size video çektim. Ama yazmak iğrenç bir şey gençler. Yani ellerim yamuldu ya. <laughs> Yani parmaklarım içine girdi. Çünkü niye? Keçeli kalem yazıyorsun. Tombul keçeli kalem kalın.
Hani hiç daha önce keçeli kalem kullanmamışsın. Yazamıyorsun, tuhaf oluyor falan öyle böyle derken bir de çok zaman alıyor. Yazım çirkin. E ama bu sene biraz daha güzel yazıyoruz artık <laughs> sizlerden gelen tepkilerden dolayı da gençler, kusura bakmayın. Ya ne yapalım, matematikçi adamların yüzde doksan yazısı çirkin. Yani buna sığınalım artık, böyle bahanemiz olsun. Ama bu sene yani gençler merak etmeyin, yazım karakterimi de güzelleştireceğiz. Hani sizlere olabildiğince en iyi şekilde yardımcı olmaya çalışacağım. Hani bundan yana içiniz bir kere rahat olsun. Hiçbir şekilde kuşkunuz olmasın gençler. En önemlisi plan programdır. Bakın gençler, hani şu an belki video yazın izliyorsunuz, şu an izliyorsunuz. Ben yerinizde olsam Eylül'e kadar on birinci sınıf matematiğini bitiririm. Bak A Y T matematik önemli arkadaşlar. T Y T, T Y T, T Y T. Ya hep T Y T çalışacaksın zaten, merak etme. yüzde altmış A Y T etkiliyor. Sen A Y T önce bir çalış. Deneme çözeceksin Ekim'de. Bir A Y T altyapısı oluştur. Türev, integral, limit. Bak ya YouTube'dan bak. Hocam bunu illa okulda görmek zorunda değilsin artık gençler. Aç benim videomu, aç başkasının videosunu. Türev, integral, limit. Ya bu neymiş? Bu türev neymiş? Bu limit neymiş? Bir bak. Bunlar sınavda gelecek bu sene. Bankoya gelecek gençler. Geçen sene gibi olmayacak. Acısını Ö S Y M amca tatlı bir şekilde çıkartacak. Sen merak etme. Hani ondan kaynaklı da gençler hani bütün derslere, konulara bakabilirsiniz. Bunu ben size söyleyeyim hani. Ben Benim bakış açım bak gençler, hani ben A Y T çalışırım. Ben açık söyleyeyim. Ben senin konumunda olsam ben A Y T çalışırım. A Y T yardırırım. Ya yüzde altmış mı etkiliyor? Bir de gençler bakın, öğrencilerin en büyük yaptığı hata şu. T Y T bakmaktan kurtulamıyor. Çünkü T Y T A Y T göre biraz daha geniş. Yani biraz daha derken iki kat daha geniş diyebiliriz. A Y T'de netlik vardır. Matematikten örnek vereyim gençler. Formülü, kuralı biliyorsan çatır diye soru çözersin. Ama bir temel kavramlardan bin tane soru yazılır arkadaşlarım. Bin tane, bin, bin. Ama türevden o kadar yazamazsın işte. Bellidir. Soru kalıpları tarzı bellidir. iki yüz tane, üç yüz tane soru çözersen türevden adam akıllı öğrenerek nitelikli soru çözersen şşt, bu iş biter gençler. Bu kadar basit ya. Aynı şekilde integral, aynı şekilde limit, aynı şekilde trigonometri, logaritma, polinom, bunların hepsi aynı aslında. Ama temel matematiğe girince arkadaşlarım işler değişiyor, uzuyor, sıkıntı oluyor yani. Ondan kaynaklı da gençler ben A Y T'ye her zaman bakmanızı tavsiye ediyorum. Hocam T Y T'ye bakmayalım mı? Bak. altı saat ders mi çalışıyorsun? dört saat A Y T çalış, iki saat T Y T çalış. Hani benim senden demek istediğim A Y T belli bir altyapını oluştur. Oluştur ya. Bunu, bunu çalışırken de sınavda gelecek konular, en çok gelen sorular, konular üzerinden bunu yap. Ne çıkıyor en çok arkadaşlar sınavda? Türev, limit, integral, trigonometri, polinom, parabol, logaritma. Bu yedi tane konuyu Ekim'e kadar bitir. Bir plan program yap, Ekim'e kadar bitir. E ben plan program yapıyorum zaten. çetin hoca akademi nokta com. Buradan gelin gençler, gelin <laughs> bana, gelin bana. Sizleri ben bir şöyle sıkıştırayım. Adam akıllı şöyle ben sizi bir sıkayım. Nasıl sınav kazanılıyor bir görün.
E bu şimdi göreceksiniz, merak etmeyin. Bununla ilgili videolar da gelecek. Gençler bakın biz hani bu işi söylerken, anlatırken yani karambole söylemiyoruz. Bundan yani içiniz çok çok rahat olsun. Benimle çalışırsanız, zorluklara katlanırsanız başarılı olursunuz gençler. Hiçbir başarı e, dikenli yollardan geçmeden olmaz. Canınız acıyacak gençler. Ben o taraftayım. Canınızı da ben acıtırım. Açık açık söyleyeyim. Benimle çalışmak zordur. Çok da zevklidir. Ha sonucu başarılı başarılı olursunuz. Hani bu kadar da söyleyeyim gençler. Ee, yani bir sürü öğrencimiz var bu sene kazandırdık. E tabi şimdi kazandırdık. Yani çıkacak, e, videolarını çekeceğiz, yayınlayacağız. Hani ben e, başkalarının öğrencileriyle video çekme taraftarı değilim. Kendimin elimin değdiği, emek verdiğim, benden faydalanan, gerçekten benden bir şey öğrenen öğrencilerle video çekmek taraftarıyım gençler. Aynı şekilde sizler de e, benim video çekmek isterseniz, benim kanalımdan hocam ben çok faydalandım, matematik namına çok şey öğrendim derseniz de her zaman ben Antalya'dayım, İstanbul'a geleceğim, İzmir'e geleceğim. Video çekebiliriz gençler. Bunu yani içinizde rahat olsun. Kendinize çok iyi bakın. Dediklerimi unutmayın. İnşallah videoları baştan sona izliyorsunuzdur. Çok şey kaybedersiniz izlemeyenler. Bu kadar diyorum gençler. Görüşürüz.